Bu iPhone kendini güncelledi. Hayatta istemediğim bir güncelleme. Yani ben bu savaşı <laughs> sona erdim. Ya ben bazen bak bu olayı sürekli yaşıyorum. Sürekli bir şeyleri görüyorum ya, görmezden geliyorum. İşte sürekli mesela şarjınız %20 kaldı gibi bir şey örnek veriyorum. Orada güncellemeyi daha sonra güncelle gibi bir şey yazıyor ya abi, bak şuraya bakacaksın şuraya. <laughs> Telefon güncellendi ve şu an görüntü kalitesi kötüsü, yapacak bir şey yok. Kalit. Ay. Neyse, videolarımı izlediğini söyleyen 5 kişi adına YouTube'a video çekmeye devam edeceğim. Benden bir şey beklemeyin zaten. Saçlarım arkadaşlar. Saçlarıma bakın. Koptu saçlarım. <laughs> Bu tarafı bu kadar, bu tarafı bu kadar. Neyse. Bayrama kadar kendime müsaade veriyorum. Bayrama kadar bu saçları toparlamazsam saçlarımı şu kadar keseceğim. Şaka yapıyorum. Bak bir de olaya gel. Şurası kurudu. <laughs> Tarayasaya kadar. Burası ıpıslak. Yemin ederim. Ya bu bende var biliyor musunuz? Nereden bileceğiz amık ya, dur. Vücudumun sağ ve sol tarafı birbirinden çok bağımsız. Hani iki farklı insan gibi. Mesela benim sağ tarafım daha fazla zedeleniyor. İşte sol tarafım daha yamuk falan. Bir sürü şey var. Hani tamam, vücudumuzda her yer farklı birbirinden. Ben onu kastetmiyorum aşkım. Yani abi şuna bak. Aynı kafadasın. Nasıl bu taraf ıpıslakken bu taraf şey. Gözünüzün önünde kurudu yani. Artık dip boyasına tekrar geri dönüyorum. Mesela saçlarıma dip boyası dönmeye devam et. Rimel süreyim mi sürmeyeyim mi? Çok kötü görünüyor bu. Çok böyle hani içimdeki bütün sıkıntılarım çok belli oluyor. Rimel sürmek istemiyorum. Ama çok kötü görünüyor. Oha. Ay. Kameraya bak. Şimdi diyeceksiniz ki abla zaten yarın iş var. Neden gece yatmadan önce kirpik sürüyorsun? Rimel sürüyorsun? Maskara sürüyorsun? Ablacığım ben hep böyle yapıyorum.
Kirpiklerim dökülüyor mu? Dökülüyor ama umurumda değil. Kaybettiğim tek şey kirpiklerim değil. Bakın kendimi çok zorluyorum. Kendimi hayatın dertlerini, sorunlarını konuşmamak adına, işte ne bileyim bir isyan çekmemek adına. Kendimi falan yapıyorum. Kendimi o kadar zor tutuyorum ki konuları oraya getirmemek için. Çünkü sıkıldım yani. Kendimden bıktım. İstemiyorum artık bu konuları konuşmayı. Ay ben gerçekten yaşamak istemiyorum ama sonra neyi fark ettim biliyor musunuz? Köpeklerim, 2 tane köpeğim var. Ve köpeklerim 8 sene, mesela biri 8 yaşında, biri 7 yaşında. 8 sene sonra ikisi de olmayabilir. Bu çok yüksek bir ihtimal. 8 sene sonra benim bu varlığımın olma ihtimali daha yüksek. Ay daha düşük. Ay daha yüksek. Şuraya bak. Gerizekalı. Kanka çünkü böyle duruyorum bak. <laughs> Böyle. Burada. Şöyle mi dursam? Neyse. <laughs> Bir de sonra şey düşünüyorum. Of, size bir şey diyeyim mi? Allah, Kur'an, Muhammed. Ay, dün ablaya bir şey anlattım. Bir muhabbet anlattım. Abla çok naif, çok nazik. Bir de biraz elit bir kadın. Küfür etmiyorum. Hiç küfür etmiyorum. Onu da çok nadir ediyorum. Ettiğim küfürleri de hani alttan oluyor. Abla diyorum sinirli bir insanım, gergin bir insanım biliyorsun. Kadına diyorum ki abla diyorum yemin ederim bak o çocuğum gidiyorum böyle böyle. Kadının bana inanması için küfür ediyorum resmen. Ama çok komik neyse. Ben ne diyecektim? Hem. Sonra şeyi fark ettim. Yani annem 59 yaşında mesela. Gökçen diyorum 24 sene sonra sen 48 oluyorsun. Annem belki yok. Hani hayatta daha o kadar çok çekeceğim acı var ki. Köpeklerimin ölümü var. Bakın eğer bak tabii ki de istisna. İlk ben de geberebilirim. İlk ben de siktirip gidebilirim ama annem var. Ablalarım var. 2 tane köpeğim var. Yani ben kendi hayatımdan çok üzüleceğim çok daha kötü şeyler varken şu an sanki biri ölmüş gibi hissediyorum. Ama kim öldü biliyor musunuz? Ben. Benim mentalim öldü. Benim köpeğim geliyor. Ay benim kızım neden bunu takıyorum? Neyse. Sonra bunu düşününce biraz şey oldum. Ay, kızım sakinleş. Daha kötü günlerinde gelecek şu an. Nötr ol. Toparlıyorum. Bir de ben kendimi çok açıklamaya çalışıyorum. Yani beni çok anlamanızı istiyorum. Beni anlayınca ne olacak? Para mı gelecek? Beni anlayan da bir şey yapamaz ki. Yani ben ümitsiz bakın. Bu arada yüzümün böyle parladığına bakmayın. Yüzüm bok gibi benim. İnsanlar yayında diyor abla yüzün çok güzel. Güzel değil ablacığım. Kamera yani kusurları ne yapıyor? Pikselleştiriyor mu?
Olarak bunu kullanıyorum. Daha yeni başladım ama <laughs> yemin ederim alalı bir hafta oldu. Hayvan gibi kullanıyorum. Ya ben seviyorum hayvan gibi her şeyi kullanmayı. Başka da bir şey sürmeyeceğim. Başka da bir rutinim yoktur. Göstermeme de gerek yoktur. Ben naşlıyorum. Sabah görüşürüz. Ay inşallah çekerim. Çekerim. Sabah görüşürüz aşkım. Arkadaşlar merhaba. Ben işe gittim geldim. Benim hafta sonum cumartesi var sadece. Çalıştığım 5,5 gün. Kirpik takayım dedim. Aslında sabah işe giderken de video çekecektim. Ben video çektiğimi unuttum. Her şeyi unuttum. Dışarıda gezdim, dolandım. Gratis indirim vardı. Hiçbir şey alasım gelmedi ya. Şöyle üçlü kirpiklerim var. Gözüme takıp yayına gireceğim. Sıraya. Sığdıramadım lan kirpikleri. Toparlandı. Dünyanın en felaket. <laughs> Abi benim yayınlarım niye böyle çirkefleşti? Bir yandan hoşuma gidiyor. Ben kaos severim bu arada. Hani çirkeflik yaparım. Artık hayat onu gerektiriyor abla. Namuslu, karakterli, ahlaklı olmanın hiçbir anlamı yok ve çok sıkıcı falan diyormuş. Neyse. Ama <laughs> bak işte sileyim. Ay hiç şu şeyi çıkarmak istemiyorum kirpiklerimi. Kirpiklerimi hiç çıkarmak istemiyorum. Bu arada ben vlog çekeceğim falan diyorum ya. Unuttum ya. Bir de insanın hevesi olmayınca. Neyse. Hafta sonu vlogu gibi olsun. Boş bırakmak istemiyorum. Ne denir buraya? Burayı boş bırakmak. <laughs> YouTube'u boş bırakmak istemiyorum. Onun için bir de beni izleyen 3-5 tane bacım var. Allah razı olsun. Abi. Aa kirpim kirpim. Neyse onlar adına çekmek istiyorum. Ben bir şey diyecektim ama dur. Bunlar değil de mesele. Ya ben bugün sabah işe gittim. Ben 5,5 gün ben 5,5 gün çalışıyorum. Çekmeyi unuttum. Sabah kalkışım falan. Çünkü işe gitme videolarını çok seviyorum. Bir de izliyorsunuz ya. O da hoşuma gidiyor. Çekmedim abla. Maalesef çekemedim.
Kusura bakmayın kızlar. Başka zaman çekerim. Bol bol işe gideceğim <laughs> zaten. Allah izin verirse 6 ay çalışmayı düşünüyorum. Sabrım yeterse de 1 sene çalışmayı düşünüyorum aynı yerde. Çok imkansız gibi geliyor ama işte. Deneyeceğiz bakalım. God knows falan. Ay olmadı ya. Uf. Bir tane şey test var. Doktorlar tarafından onaylanmış bir testmiş bu. O ne diyor testi gibi değil ama. Bayağı da soruyor, böyle uzun sürüyor. Bende disleksi yatkınlığı varmış. Ben tahmin ediyordum böyle bir şeyin olduğunu. Çünkü algılama ve yani mesela algılam yavaş, öğrenmem hızlı ama yani nasıl öğrenmek biliyor musunuz? Ay yok kanka. Bak konuşamıyorum. Cümleler aksadı. Beynim yorgun. Sis var ya. İçeride biri sis atıyor. Sis atma oç diye. Ulan 8-9 tane kullandım. Geçmedi. Ya ben pastel rujlarını çok seviyorum. Pastel sanki böyle benim yakınımın kurduğu bir marka gibi. O kadar böyle nostaljik hissettiriyor ki. Ben hep 16, 15, 21, 20 kullanırdım. Biz 16 numarayı keşfettik ablamla. Yıllar boyu ondan kullandık. Sonra bir ara 16'yı üretmekten vazgeçtiler galiba, bilmiyorum. Hep de Eskişehir'den alıyorduk. Aa, hatta ben niye 16 numara almadım ki bugün? Kendime kahverengi ruj arıyorum. Geçen yine pastelden bir kahverengi ruj aldım. Kahverengi ama. Gerçekten. Çürüdü. Ay <laughs> bozuldu. Çürüdü. Bu ne lan? Makyaj yapmış erkek gibi oldum. Yani hani böyle sevgililerine, kocalarına makyaj yapıyorlardı. Eğleniyorlar ya, şu an ona benzedim. Anladınız mı? Herhangi bir fobik bir muhabbet değil yani. Eskiden şey ergenliği vardı. Ya kanka kirpikleri uzun ya erkeklerin, böyle gür ve nalet olası seksiler ya. Kirpiklerinden bahsediyorum. Ya kanka gel sana rimel süreyim. Ya sana rimel süreceğim falan. Bu samimiyet göstergesi. Böyle bir şey hatırlıyor musunuz? Herkes de böyle bir şey yaşadım. Ben de yaptım birine. Rimel sürmedim ya, kirpiklerim çok uzun süreyim diye bir cringe yaşadım. Yaptım maalesef. Maalesef. Her zaman havalı gözükemeyiz. Yoruluyorum. Havalı olmak yorucu kanka. Neyse dur. Yüzüme su vurup geleceğim. Mevzu serin, memelerin derin, en güzel yerin hava serin. <laughs> Ay bir şey diyeyim mi? Ay ben bunu kendime çok yapıyorum bu arada. Ben mesela hani mutsuz bir insanım işte, hayat bana zor geliyor falan filan diyorum ya. Hayat herkese zor kanka. Herkese yani. Zengine de zor maalesef. Bak ben bu empati yeteneğimi kendime tebrik ediyorum. Aferin kız. Her sikimle empati var amına koyayım yani. Artık hayvana kadar empati kurabilirsin. Neyse.
Bazen kendimi böyle mutlu etmek için, güldürmek için ben gülmeye bayılıyordum. Abi ben öyle bir gülerdim ki böyle Allah'ım, millet beni gülüşümle şey yapardı. Hani bir insanın hafızasında takılırsınız ya da kendinizin o... Niye kapattım aptal? Kendinizin olduğu ortamda bir şekilde belli olursunuz ya. Benim de insanlar gülüşümle tanırdı. Ay artık gülemiyorum. Böyle <laughs> falan bile yapamıyorum. <laughs> Falan yapıyorum. Ama abi konu karıştı. <laughs> Dur. Çok naked görünüyorum şu an. My pussy tastes like... Bir dakika, çok arabesk oldu. O ağız şapırdatması neydi? Ağzımın içinde ne var? My pussy tastes like... Arabesk ne alaka kanka? İçimde My pussy tastes like Pepsi Cola. Aynen. Cola. Merhaba. Bir şey diyeyim mi? <laughs> 3 gündür. 3 gündür aynı şeyi yapıyorum. Ya hala şuraya bak. <laughs> Abi bir sene. Bir senedir video çekiyorum ve şuraya bakmıyorum. Ay, tırnağım içinde pislik var sanacaksınız. Az önce kek yedim. Kek oraya sıkışmış. Hemen <laughs> toparlayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tatlılarımı sıyırmış bulunmaktayım. Tatlılarımın arasından beyin sıvam akıyor herhalde. Ya da beynim fışkırıyor. Böyle olmak ben istemezdim. Veda geldim. Saçımı da öreyim. Yapmayacağım da daha saat erken. Sanki bunları gösterince. Kavun ve keşke dünya bitki olarak gelseydim, aloe vera olarak gelseydim ya da avokado, bulut. En çok bulut olmak isterdim gerçekten. Bir varlık dünyada mecbur bana diyecek ki Allah sen mecbur dünya seni getireceğim. Bulut. Bulut yani. Bu kadar. Saçlarıma bak. Saçlarım kendi kendine kopuyor bu. 2 aydır boyamıyorum. <laughs> Daha geçen ay dip boyası yaptım aptal. Hatta full boyadım bu arada. Ne zebeği. Ama bir şey diyeyim mi? Artık bence saçımı boyamanın dibinin vakti gelmiş. Ramazan'dan önce boyarım diye düşündüm. Şimdi bu hafta boyamak istemiyorum. Ama çok gelmiş. Bir de şurada turunculuklar var ya, hiç sevmiyorum bunu. Çok da uzatmak istemiyorum. Heh, ben bu hafta saçımı boyayayım.
Maalesef bir dahaki maaş aldığım hafta boyamak istedim. Ne alaka bilmiyorum. Hep böyle takıntılı zamanlarım oluyor. Bir ay oldu mu onu da bilmiyorum. Bir ay olmuştur ama. Neyse kızlar, benim anlatacak bir şeyim yok. Benim sıkıcı hayatımın. Ya size bir şey diyeyim. <laughs> Ben niye YouTube'a daha önce girmedim ya? Uf. Keşke önceden girseydim. Önceden ne konuşuyordum, ne konuşuyordum, ne konuşuyordum. Anlatacak neyim var? Ya hiçbir şey hatırlamıyorum ki. Bu da şey yapıyorum hani, ben kimim kanka video çekiyor. Ay, izlenecek biri olsam ne güzel olurdu. Yani neyse. Hoşça kalın kızlar.